Eda, bu Burhan'ı ne yaptın kızım?
Baktım amirim, çok ilginç.
Ne ilginç.
Emin Burhan'ın dayısı.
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 Vay şerefsiz. Dayısına mı iftira atmış?
Valla belki bilmiyordur ha. Bu Emin küçük yaşta evden ayrılmış. Bu Burhan'ın babasının adı Zeki.
Evet Zeki. Nereden bildiniz amirim?
Anlat lan nereden bildiğimi.
Yaşadığı birkaç tecrübe var. Onunla...
Anlatacağım mı lan?
Niye abi?
Oğlum sen dayına niye iftira attın lan?
Dayım mı?
La oğlum biz her şeyi biliyoruz da. Her şeyi biliyoruz biz. Emin'in senin dayın olduğunu, Menekşe'den babanın para aldığını. Biliyoruz biz her şeyi.
Ha. Bak kafayı öne eğmeye başladı abi. Kafayı öne eğince anlatıyor bunlar.
Dayım töreden kaçmış. Ben daha doğmadan köyden gittiği için beni tanımıyordu. Dedemle babam iş ayarladılar bana Ankara'da. Aslında pavyonda çalışmazdım, ihtiyacım yok.